Merhaba arkadaşlar, Silivri Mektebim Okulları Fen Lisesi on bir A on birinci sınıf öğrencisiyim. Mahircan Irmak. Arkadaşlar bugün ne yapacağız derseniz, e, bugün patlayan yumurta yapacağız. Yani yumurtalardan bomba yapacağız. Yumurtaları patlatacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz ise içleri önceden boşaltılmış yumurtalarımız, kaç tane isterseniz. Alüminyum folyo, mum, e, yumurtaları koymak için bir kapak ve e, şurup şişesi olur, cam şişe olur, fark etmiyor. Ama bunu önceden e, hazırladım. Kapağın içini deliyorum ve içine bir pipet yerleştiriyorum. Kenar, kenarlarından ise silikonunuz varsa evde silikonla doldurabilirsiniz. Yoksa da ben mumla yaptım. Hava almaması gerekiyor. Yani dışarı hava vermemesi gerekiyor. Çünkü tehlikeli bir deney bu. Ve, ve patlatmamız için de bir adet çakmak gerekiyor. Şimdi arkadaşlar başlıyoruz deneyimize. Önce yaptığımız küçük küçük alüminyum folyoları içine atıyoruz. Bir dakika. Çok küçük yapmışım.